Grup Başkan Vekili Sayın Özgür Özel'in Kur'an kursları ile ilgili yaptığı açıklamalar birkaç gündür kamuoyunda da tartışılıyor. AK Parti kanadından da gelen tepkiler söz konusu. Sizin bu konuya ilişkin değerlendirmeniz ne olacak?
Partimizin din ve vicdan hürriyeti konusundaki duruşu son derece, son derece açık ve nettir. Yine Anayasanın 24. maddesinin din ve vicdan hürriyeti konusundaki konusuyla ilgili maddesi de 24. maddesi de son derece sarihtir. Dolayısıyla arkadaşlarımızın açıklamaları da bu çerçevede değerlendirilmelidir.
Efendim, CHP Yüksek Disiplin Kurulu toplandı ve Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan ve Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca da uyarı istemiyle disiplin kuruluna sevk edilmişti. Herhangi bir karar çıktı mı? Teşekkürler.
Ben aşağı inerken böyle bir disiplin kurulundan kamuoyuna yansıyan böyle bir açıklama görmedim biliyorsun. Biliyorsunuz disiplin kurulumuz kendi başına, kendisi daha önerilerimiz kendilerine gider. Onlar da o çerçevede kendi başlarına kararları verirler. Bizim bu sonuçlardan ancak kamuoyuna açıklama yaptıklarında haberimiz olur. Ben inerken de böyle bir açıklama yapılmamıştı. Tekrar mutlu yıllar diliyorum bu arada.